Bay Manav Deşmuk, Bayan Arçana Deşmuk'tan karşılıklı rızayla boşanacak mısın?
Evet.
Bayan Arçana Deşmuk, Bay Manav Deşmuk'tan boşanacak mısın?
Ne oldu? Boşanmak istedin, değil mi? Neden peki?
Bay Manav ve Bayan Arçana'nın ihtilaflarını düzeltmeleri için şans tanıyacak. Altı ay boyunca Bay Manav Deşmuk ve Bayan Arçana Deşmuk tek bir çatının altında yaşayacak.
Onunla yaşamam.
Bay Manav Deşmuk, mahkemeye itiraz edemezsiniz.
Baş Tacım yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal yedi'de.